Ali Nar hocamız Allah gani gani rahmet eylesin. Önce bunu ifade edelim. Allah mekanını cennet etsin. Ben Gazi Osman Paşa İmam Hatip çıkışlıyım. Bizim Gazi Osman Paşa İmam Hatip'te hocalarımızdan da ama bizim derslere girmedi. Ben ders harici olarak tanıyordum. Hicretin işte kaçıncı yılıysa, yani 1980 olabilir, 81 olabilir. Bir hicret kutlamasında Ali Nar Hoca'nın da o manada birikim var, yazmış olduğu bir eseri de mevcut. Dolayısıyla Ali Nar Hoca çok ilgi çeken bir konuşma yaptı. Orada bütün bir okul olarak çok etkilendik ondan. Bunu ifade edelim. Ama tabii yani vefat etmiş olan insanlarla ilgili değerlendirme yaparken bunlar konuşulur. Ancak şöyle yaparsak daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bir, yani kategorik olarak ikiye ayıralım işi. Bir, Ali Nar Hoca'nın kimliği. Nasıl bir Ali Nar Hoca vardı karşımıza? Kimdi? İki, Ali Nar Hoca'nın bu açmış olduğu çığırı devam ettirebilme. Yani sizler. Allah razı olsun. Bu çok daha anlamlıdır bu ikincisi. Şimdi tabii bizim hocalarımız, öncülerimiz özellikle Osmanlı geleneğine bağlı insanlardan eğitim almalar dolayısıyla, o eserlerle yetişmeler dolayısıyla çok farklıydılar. Bu farkı iyi düşündüğüm zaman ancak fark edebiliyoruz. Bu fark tartışması vardı. Bu ilerleyen nesillere doğru daha iyi anlaşılacaktır veya anlaşılamayacaktır. Ama Ali Nar hocamız böyle bir neslin öncülerindendi. Peki bu ömrünü tamamladı. Her nefis gibi bunda ömrü sona erdi. Her insan gibi bu da ahirete irtihal etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Ali Nar Hoca'yı tekrar hayata getirme imkanımız yok. Peki Ali Nar Hoca ne yapmak istedi? Kimliği böyle bir insan. Ne yapmak istedi? Bunun yolu, istikameti neydi? Bu istikameti devam ettirebilme çok daha anlamlıdır. Yoksa o bir şekilde unutulur gider. İnsanlar da geçmişten ziyade hale ve geleceğe daha çok rağbet ediyor. Hele hele nefsine de uygun amel ettiriyorsa veya ona uygun fetvalar veriyorsa, ona uygun şeyler ifade ediyorsa insana daha iyi geliyor, nefsine daha hoş geliyor. Bu yolu devam ettirdiğiniz için öncelikle ve özellikle sizlere müteşekkir olduğumu ifade etmek isterim. İSLÂMÎ EDEBİYAT Dergisi, İSLÂMÎ EDEBİYAT Vakfı mensuplarına, yöneticilerine, bu takipçilerine çok derin teşekkürlerimi iletiyorum ve içtenlikle saygı duyuyorum. Allah razı olsun, Allah daim etsin.